Ama öldü bizim ya. Baba baba. Direkt tırın başına.
Koma yetişir mi koma?
Ben size söyleyeyim. İki ön, bir arka. Yanında da şey dedi. O ilk turda bir özel yumuşak bir balata.
Başka gruplar da var. Bir sürü grup var yani şu anda burada. Ben kendi grubumuzu açtım etkinlik. Gelelim diye. Gel. Motosikletçiler trafikte fark edilmek istiyorlar. Adam yerine konulmak istiyorlar. Biliyorsunuz bizim kaportamız yok. Yani en ufak bir düşmemiz 20 kilometreyle bile düşsek biz ölebiliyoruz. Araba gibi değil. Ve bizi işte en sıkıntımız da trafikte bizi hiç kale almamaları. Yol hakkı bizde hiçbir zaman olamıyor. İstersek ana caddede gitsek bile olmuyor. İşte bugün de maalesef işte yaklaşık bir hafta 10 gün önce üzücü bir kaza yaşadık. Bir yine bayan motorcu arkadaşımız hala yoğun bakımda yatıyor. Onu bu olayı protesto etmek tabii tek kişisel bazda değil işte. Bütün bu tarzda düşünen şoförleri bir nebze düşündürebilmek amacıyla toplandık buraya.
Dediğim gibi yani biz oradan çıktık. Çok güzel bir gündü. Biz önce bir kahvaltı yaptık. İzin almıştı eşim. Bugünkü gibi böyle güneşli bir hava vardı. Her şey çok güzel başladı.
Kahvaltıdan sonra geldik, işte bir ara verelim dedik, bir mola verelim dedik Bebek'te. Orada bir kahve içtik. Sonra yola çıktık, delinin teki geldi arkamıza. Aynı hızla seyrederken gaza basıp bize vurdu. Yani önce aynı hızla seyrediyor, sonra hızlanıp da vuruyor bize. Bu bir kaza değil. Bunu baştan beri söylüyorum. Ondan sonra bir vatandaşımızı ezmeye kalkıyor ve hayatımız alt üst oluyor. Korkuyorum. Eşim için çok korkuyorum.
Nasıl durumu?
Hepimiz korkuyoruz. Ailesi çok perişan oldu. Ciddiyetini koruyor eşimin durumu. Beyin sapında bir hasar olduğu söyledi doktor. Daha en az bir ay yoğun bakımda kalacağı söylendi. Ağzında solunum cihazı ve şuuru yerinde olmadan devam ediyor hayatına ve sonunda ne olacak bilmiyorlar. Çünkü önce bir şuuru yerine gelip hasar ondan sonra ortaya çıkıyormuş.
Konuyla ilgili soruşturma başlatıldı mı?
Efendim?
Konuyla ilgili soruşturma, dava.
Tabii savcılıkta her şey adli yollarını aldı. Çalışılıyor.
Şikayetçisiniz.
Tabii ki şikayetçiyim ve
Daha duyarlı olmaları, etraflarını daha kontrol ederek, aynalarını kullanarak araç kullanmaları gerekiyor. Hatalı şerit değiştirmeler kesinlikle yapılmamalı. Bu konuda bayağı sıkıntı yaşıyoruz. Sürücüler birbirlerini ne yazık ki görmüyorlar. Oysa ki hiçbir araç birdenbire gelmiyor. Hepsi trafikte var. Yeter ki görmesini bilelim, saygıyı koruyalım. En önemlisi saygı ve bilinçli olmak, sorumluluklarımızın farkında olmak.
Yaralanması, sürücünün kaçması insanlık dışı bir davranış. Bunun için tepkimizi koymaya geldik. Tabii inşallah bir daha böyle bir şey olmaz. Bilmiyorum tabii İsviçre Konsolosluğu yetkilileri bu konuda tepkimizi bize herhangi bir cevap verecekler mi? Maalesef Türkiye'de motosiklet kullanımı yeteri kadar gelişmediği için değer verilmiyoruz. Bir de bizim araçlarımız diğer binek araçlardan daha küçük olduğu için trafikte görülmüyoruz, fark edilmiyoruz. Fark edilebilmek anlamında buraya geldik. İnşallah bir nebze yararı olur bu toplantı, bu protestonun. Tabii ki Filiz arkadaşımıza Allah'tan şifa, en kısa sürede iyileşmesini istiyoruz. Tekrar motosiklet üzerinde seyahat etmesini, bizlerle beraber sürmesini istiyoruz. Dualarımız kendisiyle.
Derken sünger gibi gidiyorsun. La şeyin orada oğlum ya. Derece neydi o? Hudson derinin orada. He, Hudson deriye.
Emre! Emre gel gel foto alacağız. Haluk abi gel sen de ya. Yeterler ya. Olmazsa çökebiliriz yani arka çıkmıyor.
5 Şubat tarihinde Doğan'ın eşi Filiz İnal'la birlikte motosikletle Bebek'te hız limitleri içerisinde seyir halindeyken İsviçre Konsolosluğu'nun eşinin kullandığı konsolos eşine ait araç ile trafik terörüne maruz bırakılmış durumdayız. İsviçre Konsolosluğu'nun eşi arkadan Doğan'a çarpmış ve kaçmıştır. Ne yazık ki 9 gündür eşi Filiz İnal sorumsuz bir davranış sonucu bir trafik canavarının kural tanımazlığı nedeniyle yaşam mücadelesi vermektedir. Bu bir trafik terörüdür ve kaza olarak adlandırılamaz. Kaza bilmeden ve de istemeden yapılır. Sonrasında da kaza sonucu yapılan davranışın gerekleri yerine getirilir. Kaza sonrası yaralıyı olay yerinde bırakıp kaçmak, bilmeden ve de istemeden yapılan bir eylemi kasta dönüştüren davranış biçimidir. Ve İsviçre dahil diğer Avrupa ülkelerinde bu davranış ikinci derecede cinayet olarak nitelendirilmektedir.
İnşallah çabuk iyileşir. İnşallah sağlığı kavuşur.
Çok geçmiş olsun. Dualarımız kendisi iyileşecek inşallah.
Muammer Başkanlar çok geçmiş olsun diyoruz.
Evet, arkadaşlar hepsi
Allah.